Hepinize selamlar arkadaşlar. Destansı amblem videosunu tekrar çekiyorum. Bir arkadaş yorumlarda yazmış bu çağrı jetonları ile ilgili. Tekrar çekmeye karar verdim. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ekstra olarak yeni izleyenler için bildiğim bütün yolları yine bu videoda göstereceğim. Destansı amblem parçacığından 30 tane toplarsanız bir tane destansı amblem çevirebiliyoruz. Eğer uğraşırsanız çok kolay bir şekilde istediğiniz kıyafetleri alabilirsiniz. Kıyafetleri göstermeyeceğim. Zaten diğer videolarımda setleri defalarca gösterdim. Görevler kısmına giriyoruz, sonra da çağrı jetonları yerine geliyoruz. Bu arkadaşımızın yorumunu da koyuyorum, isterseniz bunu da yapabilirsiniz. Amaç geri dönen oyuncularla oynamak, arkadaş olmak veya onları tekrar oyuna getirmek. Bununla ilgili çok video çektim biliyorum. Yapamayan oluyor, sorunlar çıkıyor, benim bilmediklerim oluyor. Ben de tekrar çekmeye karar veriyorum. Toplamda 150 çağrı jetonu ile 10 tane destansı amblem parçacığı alabilirsiniz. Bir diğer yolumuz ise teklif kuponu ile almak, onunla direkt ve benim yaptıklarımı yaparak toplayabilirsiniz. Toplamda 4 tane teklif kuponu ile bir tane destansı amblem parçacığı alabiliyoruz. Bir diğer yolumuz ise koleksiyon kısmından destansı amblem almak. Ben koleksiyonla nasıl kasabileceğiniz ile ilgili video çektim, kanalıma göz atabilirsiniz. Profiliniz üzerine tıklıyorsunuz, sonra koleksiyonlar kısmına tıklıyorsunuz ve sonuçlar kısmına tıklıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü destansı amblem ve destansı amblem parçacığı mevcut. Arkadaşlar diğer yollarımızı ekranda gözükecek, benim yaptıklarımı yaparak hem ücretli hem de ücretsiz yollarında toplayabilirsiniz. İyi seyirler.